Türkiye'nin en büyük ihya projesi olan Darülmülk Projesi kapsamında eski tekel binası Depo No 4'te restorasyon çalışmaları başladı.
Burası başkanım bayağı duvar bölüntüleri vardı.
Projede ilk harcı Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay koydu.
Başkanım.
Mevlana Caddesi'ndeki bina kitap kafenin ve sergi alanlarının bulunduğu önemli bir merkez haline getirilecek.
Burası tescilli bir yapı. Mülkiyetin elde edilmesiyle birlikte burada proje çalışmaları tamamlandı. Bugün de ilk harç koyma törenini gerçekleştirdik. Özellikle gençlerimizin uğrak yeri olacak Kitap Kafe'nin bulunduğu, sergi alanlarından bulunduğu önemli bir merkezi inşa ediyoruz.
Restorasyon anlamında dönemini yansıtacak bir eser ortaya çıkarılacak. Proje kamulaştırmayla birlikte yaklaşık 50 milyon liraya mal olacak.
Burası aslında sur içerisinde bir yapı. 1930'lu yıllarda Türkiye'nin ilk modern yapılarından birisi inşa edilmiş. Onun için bu bina tescilli bir yapı. Bu tescilli yapıyı o döneme ait verilerini kullanarak içerisinde bugüne kadar kendini korumuş bütün ögeleri korunarak baştan ayağa restore ediyoruz ve ilk dönem Cumhuriyet mimarisinin önemli eserlerinden birisini böylece Konyalıların hizmetine sunmuş olacağız.